Günaydın. Küçük bir sabah pratiğiyle başlayalım istedim. Ben Nermin Peker. Hazırsanız hemen başlayabiliriz. Ayaktayız. Ayaklar kalça hizası kadar açık. Omurga dik, çene yere paralel. Omuzlar rahat yuvalarında. Önce bir nefesi sakinleştirelim. Karnımıza elimizi koyalım ve nefes alırken karnı dışarı itelim. Nefesi verirken karnı içeri alalım. Nefes alırken dışarıya, nefes verirken içeriye. Alırken dışarıya, verirken içeriye. Devam edelim. Alırken dışarıya, verirken içeriye. Alırken dışarıya, verirken içeriye. Ve yavaşça başlayalım küçük küçük hareketlerle. Nefesle beraber omuzları yukarıya ve geriye çevirmeye başlayalım. Daireyi tam olarak tamamlayın. Nefes alırken yukarıya, verirken aşağıya. Geride kürek kemikleri iyice sıkışsın. Devam edelim. Nefes alıp vermeye devam. Hiç nefesi tutmuyoruz. Ve geldik merkeze. Evet, boynu sağa doğru yatıralım. Şimdi nefes alırken yatırdık sağa, nefesi vermeye devam ediyoruz. Ve küçük bir baskıyla parmağımızla bir küçük baskı yapıyoruz. Nefes alıp vermeye devam. Ve hiç bozmadan şimdi aldık nefes, yavaşça çeneyi öne yapıştırıyoruz. Ve yine bozmadan aldık nefes, yavaş yavaş geriye gidiyoruz. Ağzımızı açarak yalnız. Ve nefes aldık, tekrar geldik ortaya. Şimdi sol taraftayız. Aldık nefes. Sola doğru yatırıyoruz. Sol elle bir baskı yapıyoruz. Küçük bir baskı. Aldık nefes, öne doğru yapıştırıyoruz çeneyi. Ve aldık nefes, geriye doğru ağzı açarak. Ve aldık nefes, yavaşça merkeze dönüyoruz. Boyundaki düzleşmeler için bu boyun egzersizleri çok faydalı. Sürekli telefona, ekrana bakıldığı için boyunda düzleşme olabiliyor. Evet, şimdi çeneyi yine öne yapıştırdık. Yine boyun için. Sağdan nefesi alıyorum. Ve nefesi verirken çenemi yine hiç önümden ayırmadan sola doğru dönüyorum. Bu sefer soldan alıyorum.
Nefesi vererek yine burundan sağa doğru dönüyorum. Ve yavaşça merkeze geldik. Şimdi rahatız yine. Çeneyi hafifçe öne düşürdük. Sanki hayır der gibi başı sağa sola sallıyoruz. Geldik merkeze. Şimdi de yine aynı pozisyonda evet der gibi başı öne sallıyoruz. Ve yavaşça doğrulalım. Şimdi hareketlere devam edelim. Omuzlara elleri birleştirdik. Parmak uçlarını omuzlara koyduk ve çevirmeye başlayalım. Yine geriye doğru çeviriyoruz. Hep geriye yapıyoruz çünkü hep öne eğildiğimiz için. Dizleriniz yoruluyorsa hafif bükebilirsiniz ayakta olduğumuz için. Kuyruk sokumunu içeri alabilirsiniz belinizi korumak için. Rahatlayın. Şimdi elleri, kolları öne uzattık. Sanki avuçlarımızda top var. El bileklerimiz için bir hareket göstereceğim. Topu sanki tutuyorsunuz düşmemesi için kuvvetli bir şekilde. Parmaklar bu şekilde. Ve şimdi bilekten elleri çevirmeye başlayın. Diğer tarafa. Şimdi elleri silkeleyin. Sağa sola. Öne arkaya. Şimdi birini sağa sola, birini öne arkaya. Değiştirelim. Ve rahatlayın. Tekrar silkelemeye devam edin şimdi kolları. Bütün kol artık silkeleniyor, omuzlar silkeleniyor. Hatta küçük küçük topukların üzerinde zıplamaya başlayalım. Dizlerinizde sorun yoksa tam da zıplayabilirsiniz. Evet, bedeni saran fasyanın en sevdiği şey bu zıplamak. Bu şekilde açılıyor. Bu şekilde yine akışkan haline dönüşüyor.
Ve rahatlayın. Şimdi bacakları biraz daha açtık ve sol kolumu kaldırıyorum yukarıya nefesle beraber. Nefesi verirken sağa doğru eğilmeye başlıyorum. Sol topuğumu da biraz yerden kaldırıyorum. Bedenimin sol tarafını iyice açmak istiyorum. Sağ kolum da gidebildiği kadar aşağıya doğru gidiyor. Ve aldım nefes yavaşça. Geldim merkeze. Şimdi diğer taraftayım. Nefes aldım. Ve verirken eğiliyorum sola. Sağ topuğumu kaldırdım yerden. Ve aldım nefes yavaşça. Geldim merkeze. Şimdi kolları örüyorum yukarıda. Yukarıda elleri ördüm, pardon. İyice itiyorum, iyice, iyice, iyice kollar iyice uzasın. Koltuk altları açılsın. Karın uzasın, omurga uzasın. İyice uzuyoruz yukarıya. Ve alıyoruz nefes. Sağa doğru yine yatıyoruz. Aldım nefes. Geldim merkeze. Tekrar aldım nefes. Nefesi verirken sola. Nefes alıp vermeye devam. Ve aldım nefes, yavaşça geldim merkeze. Tekrar aldım nefes. Ve sağa doğru dönüyorum. Nefesi hiç tutmadan kalıyoruz birkaç nefes. Ve aldım nefes, yavaşça geldim merkeze. Tekrar şimdi aldım nefes sola. Ve yavaşça açılalım, rahatlayalım. Şöyle bir bakalım bu akış nasıl bize geldi, nasıl bedende nasıl hisler var. Ve bacakları biraz daha açıyorum. Dizleri hafifçe büküyorum. Denge sorunu varsa kalçanızı arkada bir yere, duvara ya da dolaba dayayabilirsiniz. Ve nefes alıyorum, eğiliyorum biraz. Omzumu, sağ omzumu sola doğru itiyorum. Bedenimi bir burguya soktum. Başımı da çeviriyorum yukarıya doğru. Bakabildiğim kadar yukarıya bakıyorum. Nefes alıp vermeye devam. Ve aldım nefes, yavaşça merkeze gelirken diğer tarafa yöneliyorum. Tekrar aldım nefes, diğer tarafa gidiyorum.
Yavaşça doğruluyorum. Şimdi kolları uzattık yukarıya, nefesle beraber iyice uzuyoruz, uzuyoruz. Hiç uzunluğu bozmadan yavaş yavaş kapanacağız şimdi aşağıya. Nefesi verirken uzunluğunuzu hiç bozmayın ve kalın aşağıda birkaç nefes. Arkada bir sabit nokta bulun, oraya bakın. Sol elimi şimdi tam ortaya koyuyorum ve aldım nefes. Nefesi verirken sağ kolumu yukarı kaldırdım. Dönebildiğim kadar dönüyorum geriye. Bakışlar yukarıda. Olabiliyorsa, olamıyorsa aşağıda da olabilir bakışlar. Birkaç nefes kalın burada. Hiç nefesi tutmuyoruz. Ve alın nefes. Nefesi verirken aşağıdayız tekrar. Ve tekrar aldık nefes. Sol kolu kaldırıyoruz bu sefer. Nefes alıp vermeye devam. Ve aldım nefes yavaşça. Döndüm merkeze. Biraz daha kalıyorum aşağıda. Ve şimdi dizlerimi bükerek omur omur çok yavaş yukarıya doğru kalkıyorum. Şöyle bir bakıyorum, bu akış bana nasıl geldi? Bedenim nasıl? Enerjim nasıl? Ve yavaş yavaş bacakları kapatıyoruz. Küçük bir esnemeyle bedenimizi açtık. Güne devam edebiliriz. Hoşça kalın.